Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu yirmi birinci soruda beni rahatsız eden bir şey vardı. Kafama yatmadı. Net bir soru olmayacaktı. Çok hızlı bir şekilde hemen soruda küçük bir değişiklik yaptım. Tekrar ele alıyoruz soruyu, yirmi birinci soruyu. Bu parçayla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? İşaret sıfatı kullanılmıştır. O ülkenin en seçkin avukatlarından biriydi. Burada o avukat olduğuna göre kişi zamiri. Sayı sıfatı vardır. on bin dolar var. Belirsizlik sıfatına yer verilmiştir. Bir dizi çarpıcı hukuki zafer, bir dizi bir takım anlamında. Bu bir. İkincisi bir adam, herhangi bir adam var. Ad tamlaması sıfat olarak kullanmıştır. İtalyan malı takım elbise. Nasıl takım elbise? İtalyan malı takım elbise. Belirtisiz ad tamlaması sıfat olarak kullanmıştır. Doğru söylenebilir. Soru sıfatı kullanılmamıştır. Evet. Kullanılmamış. Ne yok? İşaret sıfatı kullanılmıştır diyemeyiz. Cevap Adana.